İyi akşamlar. T M O Göktürk maçının ardından her iki takımın oyuncularıyla birlikteyiz. Maçı beş ikilik net bir skorla T M O kazandı. Ben hemen sözü mağlup takımın oyuncusu e, Mehmet'e bırakıyorum. Evet Mehmet, maç hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz?
Evet, son üç maçı kazanmıştık, güzel oynamıştık. Futbolun gerektirdiği şekilde oynamayınca kaybediyoruz. En önemli topçumuz Bilge abi bu akşam yoktu. Onun eksikliğini çok yaşadık. Ama önemli olan burada mücadele etmekti. Ben özellikle bu turnuvada Göktürk'ten sonra desteklediğim birinci takım abilerimiz. O yüzden sürekli onlarla karşılaşıyoruz.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah.
Yani
Çok centilmenler, ayaklarına sağlık.
Eyvallah.
Hepsini çok seviyoruz. Allah'a emanet.
Sağ ol cansın kardeşim. Sağ ol.
Teşekkür ediyoruz. Evet Adnan abi, sana dönmek istiyorum hemen.
Adnan.
iyi maç oldu. Çok zevkliydi. Her iki takım da çok iyi oynadı. Biz kazanmasını bildik. İki haftadır üst üste yenildik ama ondan sonra bugün yenmek çok iyi geldi bize. Ben İbrahim arkadaşım gerekenleri söylesin. Kapat.
Evet İbrahim abi.
Öncelikle Ulu Önder Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde şükranla minnetle anıyoruz kendisini vesile arkadaşlarla. Maça gelirse de gene bir yağmurlu havada bir maç oldu.
Evet.
Gene kazandığımız bir maç oldu. İnşallah
Devamını
devamını getireceğiz.
İnşallah. Evet İhsan abi, hemen sana dönüyoruz.
Ee, çok e, güzel bir maçtı. İki takım da centilmen bir takım olarak e, oynadık. Güzel bir top oynadık. E, yendik. Futbolun gereklerini yaptık ve yendik. Mutluyuz.
Size ilerleyen haftalarda başarılar diliyoruz.
Sağ olasın.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.